Akrep burçları, Mars'ın 12. ev geçişi son derece dikkat çekici bir dönem başlatıyor. Yaklaşık 11 ay boyunca Mars haritanızın çeşitli alanlarında aktif bir şekilde zaten sizi destekledi. Kariyerden ilişkilere, fiziksel enerjiden maddi kaynaklara kadar birçok alanda size güç verdi. Ancak 6 Ağustos itibarıyla Mars 12. evinize geçiş yapıyor. Bu da enerjinizi belirgin bir yavaşlamaya, içsel sorgulamalara, biraz geri çekilme döneminde tabii hayatınızla beraberinde getiriyor. Bu geçiş Mars'ın aslında zayıf çalıştığı bir alana geldiğini gösteriyor. Tıpkı güneşin böyle öğle saatlerinde parlak olup da akşam üzeri zayıflaması gibi düşünebilirsiniz. Mars da şu anda biraz içe yönelmiş bir etki verecek. Eğer son aylarda böyle çaba göstermişseniz şayet kariyerinizde ilerlemiş, ilişkilerinizi daha bir düzene koymuş, sağlığınıza eğer dikkat etmişsiniz, bu dönem size zarar vermeyecektir gerçekten. Ancak eğer geçmiş aylarda yeterince kendinize yatırım yapmadıysanız, ne kişisel gelişiminize, ne finansal özgürlüğünüze, ne de böyle ilişkilerinizi iyileştirmeye veya yavaşlamaya çalışmadıysanız, bu nedenle de önümüzdeki haftalarda biraz daha sağlığınıza, biraz daha duygusal dengeye ve ilkili ilişkilerinize önem vermeniz gerektiğini size hatırlatacak. Özellikle yorgunluk, tükenmişlik, öfke patlamaları ya da duygusal hassasiyetler biraz maalesef baş gösterebilir. Mars'ın bu konumdaki etkisini en aza indirmek için beslenmenize dikkat edin. Duygusal tepkilerinizi disipline edin ve enerjiyi böyle kaçıran, negatife düşüren ilişkilerden de uzak durun. Ruhunuzu yoran, sizi geçmişe saplayan ve fiziksel enerjinizi tüketen her türlü alışkanlıktan arınmanız gereken bir süreç. Bunu hatırlatmak istiyorum. Haftanın bir diğer önemli gökyüzü olayı tabii ki Kova burcunda gerçekleşecek dolunay. Bu dolunayla ilgili bir videom var. Bunu mutlaka izlemediyseniz izleyin. Bu dolunay sizin haritanızın 4. evinde çünkü meydana gelecek ki içsel güvenliğiniz, ailevi meseleleriniz ve duygusal dayanıklılığınız üzerinde çok son derece etkili olacak bir dolunay ve bu dolunay sayesinde spiritüel gücünüz biraz artabilir. Manevi bir berraklık hayatınızda yakalayabilirsiniz. Kendinizle böyle daha dürüst bir yüzleşme yaşayabilirsiniz. Gerçek ihtiyaçlarınıza ve değerlerinize daha net şekilde odaklanacaksınız zaten. Dolunayın yarattığı güçlü duygusal alan sayesinde etrafınızda böyle sizi samimiyetle yaklaşan, iyi niyetli ve içten insanlarla daha fazla bağ kurabileceğiniz bir zaman ki özellikle duygusal zekası yüksek, anlayışlı kişilerle kuracak ilişkiler size gerçekten bu dolunay sürecinde ilham verebilir. Bu dönem size sadece içsel güç vermeyecek tabii. Aynı zamanda başkalarıyla böyle empati kurarak onları yönlendirme kabiliyeti de getirebilir hayatınıza. Elbette ki bu etki sizin ne kadar başarılı ve istikrarlı bir duruş sergileyeceğinize göre değişecek tabii. Çünkü başarı Başkalarının sizi dinlemesini ve örnek almasını sağlar sadece. Haftaya ait bu iki önemli gelişmenin dışında gökyüzü genel anlamda sizi destekliyor zaten sevgili akrepler. Güneş 10. evinizde zaten ilerliyor. Bu da kariyerinizde bir görünürlük, bir prestij, bir güvenli bir zemin anlamına geliyor. İş hayatınızda kayda değer bir risk açıkçası bu hafta görünmüyor. Aynı şekilde Venüs tabii 9. evde ki şu an konumu aşk hayatınızda romantik bağlılık ve gelişmeleri destekliyor. Sevgi, ortak değerler, uzun vadeli duygusal planlar bu hafta öne çıkabilir. Jüpiter'de aynı evde olması yurt dışı bağlantılı işler, yüksek öğrenim ve uzun yolculuklar açısından da olumlu bir atmosfer yaratıyor. Satürn zaten şu anda 6. evinizde hala retro konumda. Bu da günlük hayatınızdaki sorumlulukları daha fazla sahiplenmenizi sağlayacak. Ancak 28 Kasım sonrası zaten retro bitiyor ve daha ciddi bir disiplin süreci başlayacak. Bu haftanın sizin için özeti şu diyebilirim. Mars sizi biraz içe çekecek ki zaten yönetici gezegeniniz. Genel atmosfer ama aslında olumlu, ancak duygusal dengeyi kaybetmemek, öfke kontrolünü sağlamak, fiziksel ve ruhsal sağlığınıza dikkat etmek çok önemli olacak sizin için. Gökyüzü size aslında birçok konuda farkındalık ve iyileşme fırsatları sunuyor bu hafta. Tekrar bir başka videoda.